Bu ülkede, Türkiye'de cemevi meselesi artık bir sonuca erdirilmelidir. Yaşayanın duasına, meftaların huzuruna yorum yapıp ahkam kesmek hiç kimsenin hakkı ve haddi değildir. Türkiye laik bir devletse o laikliğin gerekleri bellidir. Diyanet İşleri Başkanlığı'na düşen de aynı şekilde Diyanet İşleri'ni koordine etmesidir. Koordinasyon demek yönlendirme, güdüleme, hele had bildirme hiç değildir. Cumhuriyete, Cumhuriyete her daim sadakatle bağlı kalmış, Cumhuriyetin bizzat harcını karmış Alevi Bektaşi ocaklarına yaklaşımını ivedilikle gözden geçirmesi gerekir diye Diyanet İşleri Başkanlığı'nı buradan uyarıyorum.